Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu akşam sizlerle birlikte inanılmaz kolay, bir o kadar da şık duran bir model uygulayacağız. Bu modeli bebek örgülerinde ya da kendinize çalışacağınız her tür modelde uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bu akşam 3 numara misina şişim ve güzel bir pembe renginde ipim var. Örneğimizin ilmek sayısı toplam 7 tane ilmekten oluşuyor. 7'nin katlarında ilmek sayımızı attıktan sonra sonuna artı 3 tane ilmek ekliyoruz. Örneği tamamlamak için daha sonra da kenar ilmeklerimizi atıyoruz. Ben de sizlerle birlikte 2 desen çalışması yapacağım. O yüzden 19 tane ilmek atıyorum şişime. İstediğiniz bir lastik çalışmasını ya da bir diş haraşo boyu üzerine böyle daha salaş örgülerde modeli kurabilirsiniz. Ön yüzdeki birinci sıramızda kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve yanına 3 tane düz ilmek örüyorum. 3 adet ara düz ilmeklerimiz olacak. Modelimiz 4 ilmekten oluşuyor. Önce dolayarak bir tane ilmek arttırıyorum ve sıradaki 2 tane ilmeğimin yönlerini çevirip arkadan alıp sola doğru bir kesim yapıyorum. Yine sıradaki 2 tane ilmeğimizi bu defa alt taraftan batarak ikisini de sağ tarafa doğru kesiyorum ve kesilen ilmeklerin yerine dolayarak ilmeğimi artırıyorum. Ne yaptık? 3 tane düz ördük. İlmek artırıp önce bir sol kesim, hemen yanına sağ kesim ve tekrar bir artırma yaptık. İkinci desene de aynı uygulamayı yapıyorum. Önce 3 tane düz ilmek örüyorum. Devamında dolayarak ilmeğimizi artıracağız. Burada önce sol kesim yapacağız. Ben ilmeklerimin ikisini de çeviriyorum. Bu benim alışkanlığım. Dilerseniz tekini de çevirebilirsiniz. Önce artırdım ve ikisini birlikte sola doğru kestim. Hemen yanındaki iki ilmeği bu defa alt taraftan batarak ikisini birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum ve dolayarak ilmeğimi artırıyorum. Devamında 3 tane düz ilmeğim kaldı. Daha doğrusu 3 ilmeğim kaldı. Üçünü de düz olarak çalışıyoruz baştaki gibi. Böylelikle birinci kurulum sıramızı ön yüzden kuruyoruz. Şimdi tersinde de işlem yapılan bir örnek, o yüzden tersini de dikkatlice izleyin. Öncelikle kenar ilmeğimden sonra 3 tane düz ilmek olan ara ilmeklerimi bu şekilde ters olarak çalışıyorum. Şimdi örneğimiz 4 ilmekten oluşuyordu biliyorsunuz. Başta ve sonda birer artırma, ortada da 2 ilmeğimiz var.
Artırmamı ördükten sonra bakın bunlar sağ ve sol kesim yaptığım ilmekler. Bunu iki türlü örebilirsiniz. Biri bu şekilde sol ilmeğe önce batıyorum. Sol kestiğim ilmeğe arkadaki bu oluyor. Daha sonra da sağ kesim yaptığım ilmeğe hemen şişten çıkartmadan onu da örerek bu şekilde bir yer değişikliği yapıyoruz. Yani şişten çıkarmadan bu şekilde de bir yer değişikliği yapabiliyoruz. Devamında önce artırma ilmeğim, sonra ikinci desen için önce 3 tane ters ilmek, artırma ilmeği ve ikisini çaprazlayacağım ilmekler. Bakın burada şu ilmeğimi öncelikle sağ şişime aldım. Diğerini de çıkartıp arkadan sol şişe koyup bu şekilde de yerleştirip yine ikisini de örebilirsiniz. İki teknikte de yine aynı kapıya çıkıyor arkadaşlar. Bazısında şiş değiştirmek daha kolay geliyor. Bazısında da şiş değiştirmeden de ilmekleri o şekilde örebiliyoruz. Önce arkadaki, sonra öndekini örüyoruz. Şimdi 3. sıraya geldik ön yüze. Yine 3 tane düzümüzü çalışıyoruz. Burada bir işlem yapmıyoruz. Modele geldiğimizde bakın bir artırma ilmeğim ve şurada önden aldığım sağ kesim ilmeğim var. Bunların ikisini birlikte tekrardan bir sağ kesim yapıyoruz. Ortaya dolayarak bir tane ilmek artırıyoruz. Şimdi arkadan aldığım bu da sol kesim ilmeğim. Onun da yönünü ve buradaki artırma ilmeğin de yönünü çevirerek bunların ikisini de sola doğru kesiyorum. Yine tekrarlayacağız. 3 tane düz örüyorum. Bakın bir artırma ilmeğim var. Bu da önden aldığım sağ kesim ilmeğim. İkisini birlikte sağ tarafa doğru kesiyorum. Zaten kendini gösteriyorlar. Ortaya bir tane ilmek artırıp ve sıradaki iki ilmeğimizin de yönlerini çevirip sola doğru kesiyoruz. Akabine kalan 3 tane düz ilmeğimi de çalışıp bu şekilde modelimi ön yüzdeki 3. sırasını tamamlıyorum. Şimdi 4. sıraya örneğin tersine dönüyoruz. Kenar ilmeğimizden sonra yine 3 tane ara ters ilmeklerimizi örüyoruz. Modele geldiğimizde burada örneğimiz toplam 4 ilmekten oluşuyor ve şu an 2 ilmek ve bir tane artırma ile 3 ilmek var. O yüzden artırmamızdan 2 tane ilmek yapacağız. Bunu bir ters olarak ördüm. Artırma ilmeğime geldim. Önce normal klasik olarak bir ilmeğimi ters olarak alıyorum. Şişten çıkartmadan ön taraftan şu şekilde ilmeğimizin yönünü çevirerek hafif bir burkma yapıyoruz ve tekrar bir tane daha ters ilmek örüyoruz. Yani artırmadan toplam 2 tane ilmek oluşturmuş oluyoruz. Ve bir tane modelim bu şekilde bitmiş oldu. Yine 7 ilmeğe çıktık arkadaşlar. Tekrar 3 tane ters örüyorum.
Sonrasında örnekteki bir ters, önce bir kez normal alıyorum. Bir kere de şişimi ön taraftan yerleştirerek ilmeği burduktan sonra bir ilmeğin içinden iki tane ilmek çıkartmış oluyoruz. Devamında yine 3 adet tersimi ve kenar ilmeğimi de örerek örneğimin 4. ve son sırasını da bu şekilde çalışmış oluyorum. Buradan sonra yine örneğimizin birinci sırasını yapacağız. Kenar ilmeğimizden sonra 3 tane düz ilmek örüyorum. Burada yine 4 tane ilmeğimiz var. Önce dolayarak artırdım. İlk iki ilmeğimizin yönlerini çevirip sola doğru kestim. Ve hemen kalan iki ilmeği de alttan batarak sağ tarafa doğru kesiyorum ve dolayarak ilmeğimi artırdığımda bakın burada ortada kahve çatlağına benzer bir örnek oluşuyor. Araya tekrar 3 tane düz örüp yine önce bir artırma, devamında iki ilmeği birlikte önce sola kesiyoruz ve hemen akabine iki ilmeği birlikte sağ tarafa doğru kesip dolayarak ilmeğimizi artırıyoruz. Devamında 3 tane düz ilmek ve kenar ilmeğimizi örerek birinci sırayı yine sizlerle birlikte tekrar etmiş oluyoruz. Bunu büyüterek istediğiniz her alanda çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ben de sizlere yine bebek yünümünde güzel bir nohut rengiyle çalışmasını yaptım. Şöyle göstermek istiyorum. Bebek yünümü yine 3 numarayla ördüm. Sizlerle birlikte ördüğüm şiş numaramla. Açıkçası birkaç versiyonu var bu modelin. Şöyle ki aradaki biz bir artırmayı çift artırma yapıp ortadaki deliği daha da büyütebilirsiniz. Ama o zaman çok delikli bir örnek oluyor. Eğer böyle daha yazlık bir model çalışacaksanız yine dilerseniz araya tek dolama yaptığımız yere çift dolama yaparak oradaki deliği daha büyük bir şekilde gösterebilirsiniz. Ama ben ajur yanlarda attığımız ajurun çok delikli olduğunu düşündüğüm için ortadaki deliği ne kadar küçültürsem görselin bana göre o şekilde daha kibar olduğunu düşündüğüm için bu şekilde uyguladım. Sizler de yine modeli istediğiniz her şekilde daha delikli olmasını da istiyorsanız daha kalın şişlerle de çalışabilirsiniz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Abone olup yorum yapmayı lütfen unutmayın.